Biriyle karşı karşıya gelirsiniz. Çok beğendiğiniz ya da kendinizi ispat etmeniz gereken biriyle öyle bir konuşursunuz, öyle bir onun sevdiği bir alandır, o konuda öyle bir bilginiz olur ki o zaman karşı tarafla birlikte böyle çok güzel bir bağ kurabilirsiniz. Kendinizi mutlaka geliştiriyoruz. Aynada konuşma çalışmasını anlatacağım. Çok kez anlatmıştım aslında. Kendine güvenmeyen ve değersiz bulan, iletişim konuda yeteneksiz olduğunu düşünen insanlar da çok önemli. Şimdi birini yayına alacağım. Eğer çok ihtiyacı olan biri varsa o lütfen yazsın. Onu yayına alacağım şimdi. Evet, Rıfkı'yı da çapalıyorum. Ondan da bahsedeceğim. Aynı zamanda birazdan çapalardan bahsedeceğim. Nasıl yapmanız gerekiyor? Çünkü hediye edeceğim. Evet, onları da nasıl yapacağımı düşünüyorum. Acaba hani kişileri nasıl seçsem diye. Evet, birini buldum. Yayına alıyorum. Gusenova. Var Fox TV'de canlı yayınımız var. Yarın çok önemli gelişmeler var bu arada. Ondan da <laughs> bahsedeceğim. Yayına bağlanmadı mı? Gusel... Aa, arkadaşlar bu arada yarın benim doğum günüm. Herkese ben ne diyorum hani size hep diyorum ya doğum gününüzü söyleyin, ben de söyledim. Yarın benim doğum günüm arkadaşlar. Bugün doğum günü gecesinde yani daha 12'ye girmeden sizinle kapatmış olacağım. Merhabalar. Hanım. Hanım.
Merhabalar hocam. Nasılsınız? İyi misiniz?
Nasılsınız? İyiyim, teşekkür ederim.
Sağ olun, Allah razı olsun hocam.
Siz nasılsınız?
Sağ olun, Allah razı olsun hocam. Teşekkür ediyorum. Sizi gördük, daha iyi olduk, daha mutlu olduk.
Teşekkür ederim. Nereden bağlanıyorsunuz?
Kocaeli'den bağlanıyorum hocam.
Kocaeli'ye sevgiler, selamlar.
<laughs> Şu an çok şey... Sağ olun, Allah razı olsun. Şu an çok şey şaşırdım ya bir an alınca. Hiç beklemiyordum.
Buyurun, bana ne sormak isterdiniz?
Hocam bizim dilek defterimiz yok ya. Eğer başka bir deftere de yazarsak dileklerimiz olur mu hocam?
Evet, başka defteri de kullanabilirsiniz isterseniz, eğer alamıyorsanız.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum hocam. Allah razı olsun.
Başka yok mu soru?
Yani başka şu an eşimle kayınvalidem hani birbirlerine çok bağlılar. Hani ben evi ayırmak istiyorum. Bazen olmaz diyor işte hani annemle beraber olmak istiyor.
Ha, siz birlikte mi yaşıyorsunuz kayınvalidenizle?
Birlikte yaşıyorduk. Kızına gitti, sonra geri geldi, sonra yine gitti. Öyle şeyler oldu. Hani biz anlaşamıyoruz da kayınvalidemle çok.
Hı hı.
Hani o yüzden eşimle de nasıl şey yapabilirim bilmiyorum. Nasıl yaklaşabilirim bilmiyorum. Hani kırmak da istemiyorum.
Şimdi maddi gücünüz olmadığı için diyorsunuz ayrı eve çıkmaya.
Kavga da çıksın istemiyorum.
O yüzden mi yaşıyorsunuz yoksa kayınvalidenin bir sağlık sorunu mu var?
Evet hocam, hem hani yaşlı olduğu için yanımızda hem de dediğiniz gibi maddi sorundan dolayı kendi evi olduğu için.
Maddi sorunlar olduğu için. Şimdi şöyle bir şey yapmak lazım. Şimdi kapatacağım yayın kesilmesin diye size anlatacağım, olur mu?
Hocam bizim hani çok gelgitlerimiz de oldu. Üç tane çocuğum da var. O eşimle çok değil de şey ondan dolayı da çok hani kayınvalidemden dolayı kapıyı kapatır mısınız? Kayınvalidemden dolayı da çok gelgitlerim oldu. Üç tane çocuk olduğu için de hani şey yaptık yine.
Hı hı. Barıştınız. Şimdi şöyle bir şey. Zaten kayınvalideyle... O kim? Merhabalar.
Çocuklar hocam.
Merhaba.
Bir tane yakışıklı gördüm. 3 tane mi?
Evet hocam.
Aa.
Anne. Baba, anne. Anne bu kim?
Ben hocam.
Anne.
Teyze. Çok bak çok güzel teyze.
Var.
Kim kim?
He?
Kim arkadaşım mı ne?
Yok arkadaşım değil o teyze. Çok iyi bir teyze.
Kim ben anneni?
Bize yön veriyor.
Ya ne demek ya?
Efendim. Ha, iyi akşamlar de.
İyi akşamlar.
Meraklı melahatlar gelip bakacaklar konuşunca.
<laughs> Şimdi o zaman ben kapatıp size anlatayım.
<laughs> Yapma.
Siz dinleyin, olur mu?
Tamam. Çok sağ olun hocam. Çok teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar diliyorum size.
Bir tane oğlunuz var.
Her şey için çok sağ olun. Rabbim yardımcınız olsun.
Var.
Rabbim her zaman yanınızda olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun hocam. Teşekkür ediyorum.
Yerim onları ben. Anam kaç çocuk vardı öyle? Evet arkadaşlar, en zor şey kayınvalideyle birlikte yaşamak. Gerçekten ilişkileri bozan bir şey. Çünkü birlikte yaşadığınız zaman ne oluyor? Hiçbir özel hayatınız kalmıyor ve birbirinize ayıracağınız özel vakitlere başka birinin de karışıyor olması ya da başka birinin de içinde olması sizin rahatlayabileceğiniz, birbirinize karşı duyguların tavan yapacağı anların olmuyor olması demek. Kapatınca ses azalıyor, birazdan tekrar yerine gelir. Şöyle bir şey. O zaman mutlaka eğer kayınvalidenizle birlikte yaşıyorsanız en azından bir yere gidip bir yerlere neden ona akşam yemeğe çıkmak ya da böyle baş başa kalabileceğiniz anlar yaratmanız lazım. Çocuklar var. Kayınvalideye bırakın. Madem kayınvalide evde, kayınvalideye bırakın, dışarı çıkın, gezmeye gidin. Sesim kısık geliyor ilk yayın kapatılınca, sonra açılıyor arkadaşlar. Yani mutlaka burada önemli noktalardan biri nedir? Kendinize özel alanlar yaratmak. O zaman ilişkiniz tekrar böyle yakınlaşmaya gider. Kayınvalideye bırakın çocukları, gidin.
Doğum günümü kutlayan herkese çok teşekkür ediyorum. Yayına birini bağlayıp kapattıktan sonra ses azalıyor. Sonra tekrar yerine geliyor arkadaşlar. Birazcık ses azalıyor ilk kapattığımda, sonra tekrar yerine gelecek. Şimdi ne dedik? Aynada konuşma çalışması çok önemli arkadaşlar. Şimdi Melisa Özlem. Alacaklarım var ama yayına bakınca alınca da bir iki tane daha alacağım çünkü bozuluyor. Şimdi aynada konuşma çalışması. Şimdi bir aynamız olacak öncelikle arkadaşlar. Şimdi herkes bir kere hepimizin ihtiyacı var ya, bir aynamız olsun. Şimdi aynaya bakıyoruz ve mesela konuşmayı nasıl yapacağız arkadaşlar? Bir kitap alacaksınız. Atıyorum süt lekesini alın. Şimdi burası ayna olsun. Nasıl çalışmaları yaptığımızı söylüyorum. Şimdi sanki karşınızda bir insan varmış gibi bir insanı tanımak için nasıl konuştuğuna, başkaları için ne söylediğine, öfkelenince ne yaptığına, ne seyrettiğine, ne okuduğuna bakın. Bakın burada ne yaptım? Burada olan bir şeyi sanki karşımızdakiyle sohbet etmek için. Şimdi şöyle diyoruz. Karşınızdakiyle konuşurken ve karşınızdakini tanımak istiyorsanız, yani ben kitaptan bir cümle okuyorum. Karşınızdakini tanımak istiyorsanız, onun öfkeliyken ne yaptığına, sinirlenince ne söylediğine, diğer insanlara nasıl davrandığına bakın. Bakın ne var? Ellerimizi açıyoruz. Böyle ders çalışmak da çok etkili. Ellerimizi açıyoruz. Sonrasında sohbet ediyoruz gibi yapıyoruz. Başımızı böyle öne eğiyoruz. Bu ayna çalışması iletişim becerinizi çok arttıracak bir şey. Şimdi bir dengeden hep bahsediyorum. Özellikle kadınlar için bir dengeden bahsedeceğim. Kadınlar için bahsedeceğim denge şu. Bu arada birazdan yağlara geçiyorum. Çok önemli bir yağdan bahsedeceğim. Bunu özellikle karşı tarafı bağlamak istediğinizde kullanmanızı isteyeceğim arkadaşlar. Aa, bir dakika, biraz önce bağlanan Fatma Çiftçi. Size dilek defterim yok dediniz. Ben size dilek defteri yolluyorum. Fatma Çiftçi, olur mu? Siz hiç başka deftere yazmayın. Ben size direkt dilek defteri yollayayım. Üstelik bir tane dileğinizi de ben yazacağım. Çapalamadan da bahsedeceğim. Hepsine gidiyoruz. Şimdi ne dedik? Kişisel hedeflerimiz olmalı. Yani ben herkesin dileğini yazmasını istiyorum. Yani ama bunu yazarken sanki kişisel hedeflerinizi yazarmış gibi yapın arkadaşlar. Yani gerçekten ne istiyorsunuz? Hedefiniz ne? Nereye ulaşmak istiyorsunuz? Bunları yazacağız.
Aynı zamanda hayır demeyi öğrenmek kendi değeriniz için çok önemli. Şimdi bana gelen bazı soru cevaplarda görüyorum. İşte adam demiş ki yok, mesela erkek arkadaşım diyor başkasıyla ciddi düşünüyor. Ben onu seviyorum, nasıl yapabilirim? Şimdi öyle birine artık hiçbir şey yapılmaz. Mesela bir sorudan gidelim. Şimdi bir insanın erkek arkadaşı sana ben başkasıyla ciddi düşünüyorum, ben başkasıyla flörtleşiyorum diyebilecek cesareti varsa onun size hiç saygısı kalmamış demektir. Onu hemen eliyoruz. O yüzden bazı insanlara hayır demeyi öğrenin. Bel inceltme yağı da var. Onlardan da bahsedeceğim. Onu ama haftaya. İlgili yağlardan da bahsedeceğim. Yeni kitabımda da bahsediyorum. Ben kendim kullandığım şeylerden de bahsedeceğim. Ne dedim arkadaşlar? Birine hayır demeyi öğrenmek çok çok önemli arkadaşlar. Şimdi nasıl önemli? Birine hayır derken şunu bileceksiniz. O kişiye hayır demiyorsunuz. O kişinin teklifine. Eğer bir erkek size şöyle geliyorsa, ben başkasıyla ciddi düşünüyorum ama seni de hayatımda istiyorum. Ne diyorsunuz? Siz böyle bir teklife, ben asla böyle bir şeyi kabul etmem. Sen kimle ciddi düşünüyorsan sen onunla ol. Bakın öfkelenmedim. Kadın çünkü çok öfkesini yükseltmez. Sesini öfkelenmedim. Kızmadım. Peşinden koşmadım. Beklentimi söylemedim. Direkt kestim. Tatlı tatlı kestim. Ama burada bir dişilik, dişi bir kadın aslında çok öfkelenmez. Çok sesini yükseltmez. Yani illa kırıp dökmesine, işte öfkeli tepkiler söylemesine gerek yok. Gerçekten dişi olan bir kadın direkt net bir şekilde hayır diyebilmeli. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Onun dışında açık olmak çok önemli. Mizah ve espri yeteneğinizi hiç kaybetmemeniz çok önemli. Özdeğerli ve özgüvenli insanlara baktığımızda bazen mesela diyorum ya, kayınvalide size bir şey söyledi. Köften de kötü olmuş. Benim köftem daha güzel. Atıyorum şimdi. Ya senin köften gibi yapabilsem keşke. İnşallah yaparım ya. İnşallah. Ben hiç köfte yapamıyorum. Kendinize dalga geçin. Yapamadın diyor ya, gülün kendinize. Hiç kimse kendiyle dalga geçebilen, kendine negatif bir şey söylendiğinde de gülebilen bir insan kadar özgüvenli gözükemez. Hani bazen insanlar size negatif bir şey söyleyip çok ters tepki veriyorsanız onun söylediklerine çok ciddiye alıyorsunuz demektir. Çok ciddiye almak, onun söylediklerine inanıyorsunuz. Hatta onun söylediklerinin bir kısmının gerçek olduğunu düşünüyorsunuz demektir. O yüzden ne yapıyoruz? Eğer biri size negatif bir şey söylüyorsa bazen espriye vurun arkadaşlar. O zaman karşınızdaki kişi bir kere sizi kızdırabilme gücüne sahip olamadığı için bir daha sizi çok negatife düşürmek istemez. Çünkü bundan zevk almaz. Eğer zevk alıyorsa, eğer sizi negatif aşağıya çekmekten çok zevk alıyorsa bir süre sonra artık zevk almamaya başlayacaktır.
Çünkü etkilenmiyorsunuz. İnsanlar etkileyebildikleri kişilere bunları yaparlar arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz? Bazen ah, öyle tabii tabii demeyi öğreniyoruz arkadaşlar. Şimdi kendimize çapa da yapacağız, değil mi? Şimdi bu kendimize çapa yapmayı yorumları kapatacağım. Ama sonrasında bir kişiyi daha yayına alacağım. Bir de yağlarımız var. Bir yağdan bahsedeceğim arkadaşlar. Onun özellikle notunu aldım. Ve bu yağı sadece bağlılık sağlamak için kullanacaksınız. Bel yağından bahsedeceğim. Farklı yağları kullanabilirsiniz. Ben tabii psikolojik bilgilerin dışında bu tarz bilgileri de çok severim. Özellikle kişisel gelişim tarzındaki şeyleri de. O yüzden bunları çok uzun zamandır kullanıyorum. Kendimde uyguladığım şeyler, onları söyleyeceğim. Yayına birini daha alayım. Elbise hediyesi var. Sadece nasıl hediye vereceklerimi seçmek için bir şey yapacağım. Ona göre yapacağım. Beni alın, çok zor durumdayım demiş biri. Alalım. Gamze Mustafa. Alalım bakalım. Yani ne dedik? Espri yeteneğimizi unutmuyoruz. Şimdi kendimizi çapalamadan bahsedeceğiz. Merhabalar.
Merhabalar hocam.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim hocam.
İyiyim. Çok teşekkür ederim. Nereden bağlanıyorsunuz?
Adana'dan bağlanıyorum hocam.
Adana'ya çok sevgiler. Ne de güzelsiniz öyle. Evli misiniz?
Teşekkür ederim. Çok heyecanlandım. Hiç beklemiyordum bağlanmayı. <laughs> Sabahtan beri uğraşıyorum. Vallahi kitaplarınızı okuyorum hani hocam ama daha yeni başladım yani yeni geldi elime kitaplar.
Buyurun.
İnşallah işime yarar yani.
İnşallah çok iyi gelir size. Buyurun, bana ne sormak istersiniz?
İnşallah. Hocam şimdi şöyle söyleyeyim. Benim eşim cezaevine girdi. Biz daha yeni evliyiz. Bir tane bebeğimiz var. Ama ben kayınvalidemin üst katına ev yaptırdık, taşındık.
Güzel.
Ama hani eşimin ailesi hiçbir şekilde destek değil ve çok üzerime geliyorlar. Anneme bile gelsem diyor ki hani annende ne işin var evinde dur. Hani eşime de destek değiller.
Peki eşiniz neden cezaevinde?
Eski dosyalarından girdi hocam. Hani cahillikte yaptığı dosyalardan girdi.
Ne kadar cezaevinde yatacak? Belli mi cezası?
Belli değil şu an. Hani bilmediğim için çok hani şey kaldım. Hani kayınvalidemle nasıl konuşacağımı da bilmiyorum. Çok üzerime geliyorlar. Hani bayağı bunalıma girdim.
Siz onlarla mı yaşıyorsunuz şimdi?
Evet, kayınvalidemin üst katına ev yaptırdık. Onlarla yaşıyorum şu an. Yani onlarla yaşıyor gibiyim hani 60'da olduğumuz için.
Kayınvalideniz.
Neye karışıyorlar en çok?
Mesela hani anneme geliyorum sürekli. Anneme giderken ne işin var annende? Çocuğa bez alıyorum, çocuğa bez alma. Mama alıyorum, mama alma. Bu şekildeler. Mesela eşimin yapması sanki hoşlarına gidiyor gibi hani.
Nasıl olacak bu mama almadan, bez almadan?
Yani buna bile karışıyorlar. Aşırı şey oldum yani. Bunalımdayım.
Peki şimdi şöyle bir şey, bu belirsiz bir süreç olduğu için sizin için zor. Şimdi zamanını bilseniz ona göre siz hani böyle kendi düzeninizi kurarsınız. Bu süreçte siz kayınvalidenize oturun konuşun ama bakın şöyle konuşun.
Aynen öyle.
Onu sevdiğinizi ama eşiniz cezaevinde olduğu için zor süreç atlattığınızı, annenizle psikolog gibi konuşmaya ihtiyacınız olduğunu, o yüzden ona sıklıkla gitmeye bu dönemde ihtiyacınız olduğunu, hani psikolojik sağlığınız için buna ihtiyacınız olduğunu, her halükarda bunu yapacağınızı söyleyin. Ve o isterse işte niye gidiyorsun falan dese, hani psikolojik sağlığım için sana demiştim ya anne diyerek siz yine de gitmeye devam edin. Çünkü gerçekten bu dönemde ihtiyacınız olacaktır. Ona göre hayatınızı en azından düzenlemek için. Şimdi eşiniz cezaevinde ne kadar yatacak belli değil. Bu kolay bir süreç değil. O yüzden hani, yani bunun yanına mutlaka kayınvalidenize bir şey söylerken karşısına mutlaka onun sevdiğiniz özelliklerini söyleyin.
Tamam.
Seninle de sohbet etmek çok güzel ama annemle de böyle biraz psikolojik destek almaya, sohbet etmeye ihtiyacım var. Eğer bunları söylerken kayınvalidenizin iyi bir özelliğini ona söylerseniz onun gardını biraz düşürürsünüz, olur mu?
Hı, hocam peki rahatsız etmezsen bir şey daha sorabilir miyim? O da annemle alakalı.
Tabii. Hemen sorun kapatacağım çünkü sonra yayın kesiliyor.
Tamam. Tamam. Hocam şey annem 5 yıldır biriyle beraber. Annem 9 senedir bekardı. Biriyle beraberler. Ama o kişi evliliğe pek yakın bakmıyor. Ailesinden korkuyor. Annem evli olduğu için o kişi de bekar. Sizce annem bu durumda ne yapmalı?
Bir dakika. Annen evli mi? Ayrıldı.
Annem boşandı. Görüştüğü kişi bekardı ama görüştüğü kişinin ailesi kabul etmiyor.
Evlenmemiş mi görüştüğü kişi?
Evet, hiç evlenmemiş.
Anladım. Şimdi tabii onun hiç evlenmediği için. Peki yaş farkı?
Yaş farkı yok aralarında. Hemen hemen aynılar.
Yaştalar, hiç evlenmemiş. Şimdi hep yani kaç yaşında kişi?
40 yaşında.
40 yaşında. Şimdi hep şunu söyleyeceğim. Herkes de dinlesin aslında. Bu arada kapatıp anlatacağım. Çünkü sesiniz kısılıyor ya.
Hı, tamam.
Çok öpüyorum sizin.
Tamam hocam.
Görüşürüz.
Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın. Adana'ya sevgiler.
Siz de.
Şimdi herkesin birlikte olduğu insanları anlatırken de şundan bahsetmek istiyorum.
Güzel günler.
Eğer birlikte olduğunuz kişi daha önce hiç evlenmemişse, özellikle 40 yaşına, 45 yaşına kadar daha önce hiç evlenmemişse, daha önce evlenmiş kişiden evlenmesi daha zordur. Çünkü 40 yaşına, 45 yaşına kadar evlenmemiş kişi belli ki ya takıntılıdır, ya çok seçicidir, ya çok sorumluluk almaktan korkuyordur. O yüzden aslında daha önce evlilik geçirmiş kişiye göre ikna etmeniz daha zordur. Öncelikle bunu düşünmek lazım. Şimdi bir de ikinci dezavantaj, anneniz bir evlilik yapıp bir de sizin gibi yetişkin büyük bir çocuğu olduğu için ailesinden de tepki görmekten korkuyordur. Burada yapacağı tek şey, en önemli şey, eğer onunla evlenmezse ilişkiye devam edemeyeceğini gösteren şeyler sunmasıdır. Atıyorum, ailesinin kızıyor olması, kızının kızıyor olması, farklı durumlarda kızıyor olması çok önemli. Şimdi hiç unutmayın, birlikte olduğunuz kişi, ne dedim? Belli bir yaşa gelmiş ve daha önce hiç evlenmemişse çoğunlukla evlenmesi çok daha zordur. Onu evliliğe ikna etmek daha zordur. Çünkü erken yaşta yapılan evliliklerde genelde insanlar çok daha derin düşünmeden evlenmeye karar verirler. Çok daha kolay aşık olurlar, çok detaylı düşünmezler. Yaş ilerledikçe daha detaylı düşünmeye başlarlar. Şimdi kendimizi nasıl çapalıyoruz? Hazır mıyız? Dur, Rıfkı'yı da alayım mı? Özlemişsiniz. Bir dakika, Rıfkı'yı da getiriyorum.